Onlar bizim mutlu olmamızı istemiyorlar. Sadece tüketmemizi istiyorlar. Hepimizi birer köle haline getirmek istiyor.
Ya baba ama sussun ya, sussun ya.
Benim de başım şişti lütfen ya.
Evet. Ya bir de elinde ilkokul atasözlüğü var. Ben nasıl ciddiye alacağım bu adamı?
Peki şu aramızda dediğin uzaylılar. Nasıl tanıyabiliriz onları?
Özel bir gözlük var. bin dokuz yüz seksen sekizde yapıldı. Sadece tek bir tane kaldı. Onu da çok korunaklı bir binada saklıyorlar.
Güzel. Parası neyse verir alırız gözlüğü.
Satmazlar. Çünkü gerçeklerin ortaya çıkmasından korkuyorlar. Onlar bizim...
Ya hep aynı şeyi anlatıyorsun ya. Tamam bir konuşma hazırlamışsın güzel ama sürekli aynı şeyleri söylüyorsun ya.
Yani.
Ee peki o gözlüğü almanın başka bir yolu yok mu yani?
Aslında var biliyor musun Baha? Benim tanıdığım biri var. O mutlaka yapar bu işi. Beni kırmaz. Sonuçta Arda'yım ben yani. Arda'yım.
Unut oğlum. Ben senin gibi adam için sanatımı konuşturmam. Unut gitsin.
Nasıl ya? Arda'yım ben.
Neredesin?
Arda'yım Arda. Arda'yım benim adım Arda. Çok param var benim.
Ya oğlum üç kuruş için sanatı satacak adam değilim ben ya. Sanatçı dediğin doğaldır. Sanatçı dediğin kendi özgürdür. Özgür bir bireydir. Gerektiğinde muhaliftir. Düzene karşıdır. Sen düzenin ta kendisisin ya.
Artistim diyorsun yani.
Performans sanatçısı diyelim ona.
Ha, tok sanatçıyım diyorsun yani.
Ha.
Peki. O zaman başka dilde aşk yaşarız seninle.
Ne yaparız?
Diyorum ki eğer sen o gözlüğü getirirsen ben de sana bir çift göz veririm.
Ha. Nasıl? Göz derken?
Göz diyorum eğer.
Ha.
Sen o gözlüğü bana getir, ben de senin kız arkadaşının gözlerini açtırırım. Kapış? Para, para, para.
Yapma şunu ya.
Para, para, para.
Yapmasana. Ya et, yap, yapma şunu ya.
Para, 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 para.
Ya tamam yapacağım. Tamam alacağım o gözlüğü ya.
Becerebilecek misin?
Ya becerebilecek misin diyor bana ya. Sen beni tanımamışsın daha. Ben öyle bir insan mıyım?
Ya ben onu kesiyorsun sen zannettim.
Yok be oğlum bu. Takma işte. Bu çift taraflı şimdi. Acil işim var diye çift taraflı. Normalde yapıştırıyoruz bunu.
Aa, peki o peki işe göre değişiyor mu?
Tabii değişiyor. İncesi var, kalını var. Dur. Ameliyat işini konuşacağız. Tamam mı? Ekmek. Unutma. Topuk, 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 topuk.
Bakalım bu gözlüğün numarası neymiş ya? Tabipler! Tabipler! Her tarafımızı tabipler sarmış. Sizi yeneceğim! Oh baby.